Selamünaleyküm. Türkiye Hollanda maçı oldu. Hani burada talihsiz bir yenilgi aldık. Keşke yenseydik. Ama benim burada önemli olan konu şunu anlatmak istiyorum. Şimdi bu bir tane fenomen köpek varmış. Yok skorları biliyormuş. Buna bir sürü tıklanmalar, izlemeler, işte buna rehavet gösteriliyor. Yok Baba Vanga diye bir tane kahin varmış. İşte her dediği çıkıyormuş. Ya arkadaş, Kur'an-ı Kerim var diyoruz. Adamlar Kur'an'ı kafasına göre yorumluyor. Bırak el alemi, sapkın zihniyetleri, hadis-i şerif var Peygamber Efendimiz diyoruz. Hadisler uydurma diyorlar. Yani ya bu kadar batıl inanç ve bize hiçbir faydası, insanlığa hiçbir faydası olmayan boş boş böyle şeylerin peşinde koşup da abi bunlara inanmayın, Allah için söylüyorum. Kur'an'ı ve sünnete göre yaşayıp ümmeti Muhammed'e Allah için bir faydamız var mı? Biz buna bakalım. Kahin şöyle söylemiş. Yok o köpek şu ya, bir köpek her şeyi bilse dahi attığı toplarla ya gidip ona bir şey mi danışacaksın? Akıl var, mantık var ya. Yani artık bu kadar boş boş şeylerin rehavet gösterip de peşine koşmayı bırakalım Allah için. Nerede Kur'an ve sünnetle alakalı nerede bir doğru varsa onu yaşamaya çalışalım. Rabbim hepimizin günahlarını affetsin. Amin.